Bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bir Rusça video ile daha karşınızdayım. Dün e, isim sorma, isimlere cevap verme, adınız nedir, adım şudur ya da adı nedir, adları nedir ya da adımız budur cümlelerini, ifadelerini hem içime pek sinmese de, çünkü ezber içime sinmiyor demiştim, e, verdim. Hem de yine de bir padeje tabi olduğunu, lütfen ismin haline denk geldiğini unutmayalım diye e, isim sorma, isimlere cevap verme videomda açıklamıştım. Çünkü e, öteki türlü sadece ezber oluyor. Ne demiştik? Как вас зовут, adınız nedir ama oradaki sizi nasıl çağırırlar cümle dizilimini de bilelim istemiştim. E, hal hatır sorma, nasılsın, nasılsınız deme de Rusça'da bir ismin haline tabi. <clears throat> Dolayısıyla öncelikle bir nasılsın diyelim. Как дела? Как дела? Как nasıl soru zamiriydi. Dünkü isim sorma videosundan hatırlıyorsunuz. Дела, дела adlı iş kelimesinin çoğulu. Yani işler nasıl? İşler nasıl diyerek samimi bir şekilde, bu samiminin altını çiziyorum. Samimi bir şekilde nasılsın diyebiliyoruz. Biraz da padejlendirilmiş haliyle как у тебя дела? Sende işler nasıl formuyla yazıp söyleyip sen nasılsın şekline döndürebiliyoruz. Yani nasılsın, sen nasılsın, samimi bir şekilde как дела, как у тебя дела. Eğer siz nasılsınız ya da nasılsınız dediğimizde как у вас дела şeklinde çevirip, yani nasılsınız şeklinde çevirip ama sizde işler nasıl e, cümlesine tekabül ettiğini de e, unutmayalım. Kısmet olur padejler yoluna girersek ya da bu padejlere hakim olan arkadaşlarımız varsa buradan e, bu cümlenin fotoğrafını çekebilirler. Nasılsın? Как дела? Nasılsınız? Как у вас дела? Bir tane daha nasılsın? Как у тебя дела? Böyle bir soru sorulduğunda verebileceğiniz tabii binlerce cevap var ama birkaç e, sık kullanılan ve muhakkak bunların zarf olduğunu da unutmamamız gereken, bunlar birer zarf çünkü soru kakla geldi. O zaman cevaplarım хорошо, плохо olabilir. Peki Türkçe'ye nasıl çevireceğim sadece хорошо? İyi anlamında bir zarf. E, dolayısıyla aslında burada мне хорошо, yani bana iyi ama ben iyiyim diye çevirebiliriz. Dolayısıyla sadece хорошо diyebilirsiniz. Çünkü arkasında yatan bir дательный падеж şu an ben anlatmadığım için altı doldurulmaz ama e, Dün de söylemiştim, tam içime sinmese de birer ezber, günlük hayatta en azından adımızı soralım, hal hatır soralım şeklinde bir video. Zıt anlamlısı плохо, yani kötü, kötüyüm diyebiliriz o zaman. Yalnız şuna dikkat edelim. Size как дела diye sorulduğunda, şimdi ben ya ve ben iyiyim deme refleksi var Türkçe'de. Dolayısıyla ya хорошо <clears throat> demeyelim çünkü buradaki хорошо кто хорошо değil. Zaten кто хорошо olmuyor. Kim iyi, tabii Türkçe'de oluyor ama kime iyi gelmek. Dolayısıyla ya мне хорошо diyelim, дательный падеж'i öğrenene kadar ezberleyelim ya da хорошо diyelim. Плохо kötü, неплохо kötü değil, bir ön e, olumsuzluk önekiyle, yani fena değil. Нормально bizim normal gibi, отлично da harika, süper. Şimdi bir diyalogum, iki diyalogumuz var. Здравствуйте, как у вас дела? Merhabalar, nasılsınız? Добрый вечер, спасибо, неплохо, а у вас? İyi akşamlar, teşekkürler, fena değil. Ya siz? Yukarıda da söylemiştim. Ya sizde? У вас. И у меня хорошо, спасибо. Ben de iyiyim. Bende de iyi işler. Teşekkürler. Baştaki iyi, e, de da anlamında. Ben de iyiyim. Sen iyisin, ben de iyiyim. İkiye bakalım. Алло, Маша, это ты? Alo, Maşa, sen misin? Привет, Sveta. Да, это я. Selam Sveta. Evet, benim. Как у тебя дела? Nasılsın? Отлично. А у тебя? Harika. Ya sen? Спасибо. Нормально. Teşekkürler. İdare eder. Normal. <clears throat> Şimdi aşağıda ikiye bölünmüş e, bazı kelimelerimiz var. Sol taraftakiler e, ekranın size göre e, merhabalaşırken yolda karşılaştığımızda kullanacağımız, sağdakiler ise ayrılırken kullanacağımız ifadeler. Burada bir şeye dikkat etmek istiyorum. Dikkat çekmek istiyorum. Günaydın, iyi akşamlar bizde ayrılırken de söylenebilir. Hadi iyi akşamlar. Ama Rusça'da iyi günler, günaydın, iyi akşamlar sadece selamlaşırken. Tabii bunu böyle sadece selamlaşırken deyip bir ket kural vurmak istemiyorum ama yıllar içerisindeki tecrübe ve onların kullanım şekliyle, hani onlar nasıl der diyoruz ya hep videolarda, bunları merhabalaşırken kullanmamız gerektiğini bilelim. Здравствуйте, yukarıda da söyledik, merhabalar. Merhaba demiyorum. Aslında Türkçe'de merhaba ve merhabalar arasında belki küçük bir fark var.
E, burada vurgulamak istediğim konu, onlar bu şekilde söylediği için samimiyet yok. Yani ne demek samimiyet yok? Bir resmiyet var, bir tanımamışlık var, bir aileden olma iş var, bir üst rütbe var, bir kıdem saygısı var. Yani merhaba veya selam arasında aslında bizde de var bu ayrım. Ne bileyim bir e, karakolda polis memuruyla selam ya da öğretmene selam olmayacağı gibi bizde de bir merhaba, iyi günler, iyi akşamlar belki ama burada bir saygı samimiyetin altını çizmek istiyorum. Rusya'da yaşayanlarınız varsa e, buna hakim olmuşlardır zaten. E, gözle görülür bir saygı değil bu arada. Yani kağıt üstünde bir saygı değil bu gösterilen, her kelimesine, her fiiline, her çekimine yansır Rusya'daki e, saygı dediğim ifade. Yani sadece lafta değil ama özellikle kelimeler ve fiillerde de buna çok dikkat ederler. Özellikle selamlaşma, vedalaşma veya alışveriş esnasında. Yani tanımıyorsanız samimi olmayan ifadelerle yolunuza devam etmeniz en doğrusu. Bu arada kalkıp size birisinin bir şey söyleyeceğinden değil ama net bir şekilde söylüyorum. Çok da hoş karşılaş, karşılanmayacağını bilin. Ama bir ters tepki olabilir. Bir havalimanında pasaport kontrolünde e, biraz da Rusça bilerek göstermek için sizi kontrol edecek polis memuruna "Privet" derseniz tabii ki bir suç değil ama altında hoş karşılanmayacağını gerçekten iyi bilin. Tabii ki bizim de polis memurumuza "selam birader" diye yaklaşmak ne kadar doğru değilse orada bir tık daha doğru değil, bunu hissettirmek istedim. Здравствуйте merhaba. Samimi olmayan bir şekilde, resmi bir şekilde. Доброе утро, günaydın. Добрый день, iyi günler. Добрый вечер, iyi akşamlar. Bunları hep karşılaştığımızda bir tür merhabalar olarak düşünelim ve привет, selam. Yani bayağı bir samimi, sizden aşağı yaşlar, sizden aşağı kıdemler, aşağı rütbeler ya da ailesel samimiyetler olarak düşünebilirsiniz. Ayrılırken iki kelime görünüyor ama ulamadan dolayı vurgu kaybediyor. O'nun vurgusuzken A okunduğu shortslarımda vardı. Bu öbeği до свидания, yani görüşünceye kadar hoşça kal. Aslında oradaki свидание buluşma, Do'dan dolayı родительный падеж geliyor. До свидания, bir sonraki buluşmaya kadar. Ama bu işin fotoğrafı. Peki Türkçe'de görüşürüz. Hoşça kal. До встречи. Burada da встреча buluşma kelimesi var. Her ikisi de eş anlamlı diyebiliriz. До завтра, yani yarın görüşürüz, yarına kadar hoşça kal anlamında düşünebilirsiniz. Ve пока. Bu da bildiğiniz maalesef e, bye bye diyoruz ya. E, İthal ettiğimiz bir kelimeyle bunu da böyle düşünebiliriz. Şimdi eşleştirmelere gelince samimi bir privetle selamlaştığınız arkadaşınıza pakayla çıkabilirsiniz. Privet пока. Ama здравствуйте ile girip karşı tarafa zaten mesafesel yaklaştığınızda пока burada pek oturmayacaktır. Ha, privet dedikten sonra gayet samimi bir arkadaşınıza içinizden до завтра diyebilirsiniz ama здравствуйте пока eşleşmesinin ya da privet e, ya da здравствуйте demeniz gereken bir insana privet girişinin az önce söylediğim kültürel, sosyolojik sebeplerden dolayı çok da doğru olmadığını hatırlatmak isterim. O zaman e, inşallah bu videoda <clears throat> yerine oturmuştur. E, kendinize çok iyi bakın. До свидания.